Ben artık duş ve tuvaleti kurayım.
Evet. Hadi kur bakalım. Yani aracımızda tuvaletimiz ve banyomuz olmadığı için bu kış gününde de ben sana nasıl yardımcı olacağım sevgilim?
Ben olamayacaksın.
<laughs> Biraz rüzgar var ama hava çok güzel.
Rüzgarla. Evet. Rüzgardan.
Gökyüzünden belli oluyordur zaten. Şahane bir hava var. Güneşli. Yani karavanında aracını tuvalet ve banyosu olmayan kişilerin de bu şekilde eminim kullanıyorlardır. Kullanmayanlar da bizim gibi böyle portatif
Kesinlikle tavsiye ediyorum.
kullanma şansınız var. Ve gayet sağlıklı, gayet hijyen, gayet manzaralı. <laughs> Çok manzaralı.
Tabii manzarayı nereye çevirmek istediğine bağlı.
Evet, ben böyle çevirmek istiyorum şu an.
Evet.
Manzaramız şahane.
Son kazığı da çakıyorum. Ve iç alt tabanlığını koyacağım.
Sonra tuvaletimizi... Aa, ben tuvaleti çıkartmadım aşkım.
Tamam, alırız. Çıkartırız.
Gölgem tam üzerinde aşkım. Seni kapattım. Seni kapattım sevgilim.
Evet.
Artık terlik moduna geçtik. Evet, fermuarını şöyle açıyorum. Tabanına bunu yerleştiriyoruz. Burada
Yukarıdan havalandırmamız var.
havadar bir tuvalet ve banyo. Burada malzemelerinizi koyacağınız,
Kuleler.
şampuanınızı koyabileceğiniz yerler yapmışlar. Güzel yapmışlar. Şöyle etrafını çekelim. Aşkım bir gir bakalım içine. Bunu geçen gün fuarda göstermiştik.
Bayağı boylu postlu insanları da alabiliyor.
Bir hayli rahat oluyor.
Alabiliyor.
Kesinlikle. Daha önce duş almışlığım var.
Yani evet.
Antalya'da.
Defalarca.
Evet.
Nerede aldık? Antalya'da.
Antalya'da almıştık.
Başka?
Defalarca aldık.
Sapanca'da.
İtalyan koyunda.
Sapanca'da nasıl aldık aşkım?
Sapanca'da arabamızda sıcak su olmadığı halde tencerede su kaynatıp tencereden dalgıç motoruyla fıskiyeyle su çekip sıcak suya duş alabilmiştik.
<laughs> Çok başarılıydı.
Bayağı başarılıydı. Evet.
Beni ikna etmek için bayağı uğraşmıştın ama
Yaklaşık 1,5 saat kadar
sonrasında iyi ki dedim
duş aldırmak için.
akıllı kocam dedim. Yine başardı. Yine yaptı.
Evet. Çadırımız. Çadır değil bu, hayır. Tuvalet duş çadırımız.
Hazır.
Hazır.
Göl manzaralı. Yani duş ve tuvalet olarak nasıl kullandığımızı merak edenler için çekiyorum bunu. Şöyle. İçine duşumuzu koyuyoruz. Yaz kış fark etmiyor. Bugün duş almayacağız. Fakat tuvaletimiz bu şekilde, almak isteyenler, kullanmak isteyenler için böyle bir şahane bir icat. Artık güneş bize veda ediyor.
Günaydın. Bugün dışarıda çok rüzgar var. Güneş olduğu halde çok soğuk. O yüzden kahvaltımızı içeriye aldık. Ve karım çay demliyor.
<laughs> Günaydın.
Günaydın aşkım.
Günaydın bir tanem.
Çay demlendi mi?
Çayımız şu an demlendi.
<laughs>